Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için iki renkli çikolata soslu yumuşacık kek tarifi vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Kek harcımızı yapmaya başlayalım. iki adet yumurta. Yarım su bardağı da şeker ekleyip beyazlaşıncaya kadar çırpalım. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da ekşi olmayan yoğurt ekleyip çırpmaya devam edelim. Yavaş yavaş unumuzu eklemeye başlayalım. Un markasına göre farklılık göstereceği için ilk olarak iki su bardağı un ekleyelim. Unumuzu ekledikten sonra daha iyi kabarması için çırpma işlemini bırakıp yavaş yavaş karıştıralım. Kek harcımız bu şekilde hızlı hızlı akıyorsa yarım su bardağı veya bir su bardağı da un ekleyebilirsiniz. Daha sonra bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekleyip karıştırmaya devam edelim. Kek harcımız bu şekilde yavaş yavaş akıyorsa olmuştur. Kek harcımızın yarısını başka bir kaba dökelim. Yarısını dökmüş olduğumuz kaba bir yemek kaşığı kakao ekleyip karıştıralım.
Kek kalıbımızı yapışmaması için yağlayalım. Bir kakaolu, bir sade olacak şekilde kek harcımızı kek kalıbına dökelim. yüz yetmiş beş derecede dikkatli bir şekilde pişirelim. Üzeri kızardıktan sonra içinin pişip pişmediğini kürdan yardımıyla anlayabilirsiniz. Kürdanı batırdıktan sonra kuru bir şekilde çıkıyorsa kekiniz olmuştur. Eğer kuru bir şekilde çıkmadıysa fırın derecenizi düşürüp on on beş dakika kadar da o şekilde pişirin. Fırından aldıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca kek kalıbından çıkartalım. Kekimizi soğumaya bırakalım, sosunu yapalım. iki su bardağı süt, bir pakette puding ekleyip ocağımızı açıp katılaşıncaya kadar karıştıralım. Katılaştıktan sonra ocaktan alıp kekimizin üzerine dökelim. Daha sonra üzerine isterseniz süsleyip isterseniz de sade bir şekilde servis yapabilirsiniz.
Yumuşacık, iki renkli çikolata soslu kekimiz hazır. Destek için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.